Videoda mıyım arkadaş?
Evet biliyorum.
Arkadaşlar. Bu ne dedi ama ya?
Arkadaşlar galiba 8 içinde oyun oynuyor.
Dur bir dur bir. Dedi ki geri karakter gelecek dedi Supercell. Bu bile azdı. Ancak gelen karakter bu ne lan?
Galiba bir şey. Dur neydi adı? 8000 içinde oynayan mı?
Aga Supercell kandırdı lan bizi.
Lan Supercell oraya girip para yatırmayacağım.
Brawl'la kasıyordu, nasıl izliyordu? Aga bir baktım değişmiş.
Şimdi
Ne oldu şaşırdım ben.
abi açışlarını falan söylemeyecek mi?
Hadi abi açayım.
Bekle daha başlamadı.
Tamam. Başlasana hadi.
Bu ne lan? Bu ne?
Kardeşim.
Abi yorum yazsana. Ne oluyor lan? Yazsana.
Aga. Böyle geç bir.
Abi şey yaz bence. Abi, Supercell kedi karakter gelecek diyor.
Arkadaşlar 8000 içinde oyun olabilir.
Hayır şey diyor.
Ne?
Uzayla ilgili bir şeyler diyordu.
Uzaylı galiba.
Ben Brawl'dan geldim. Brawl'da böyle.
Abi uzaylı. Abi bak bir tane.
Albay Raf mı yoksa? Çünkü şurada bakın arkadaşlar.
Çünkü
Raf yazıyor.
Bence almayın.
abi bu şey olmasın. Şu uzay atı şurada bir tane uzaylı olmasın.
Bence bu almayın.
Bekle. İlk gösterim kısa süre için sonra başlayacak. Evet arkadaşlar. Başlayacak hemen. Şu an 19 oldu saat. Olmadı daha doğrusu da çok az kaldı.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Başladı.
Hadi başlayacaksan başla, yoksa gideceğim bak. İşim var.
Anne. Merhaba. Videodayız da. Video çekiyoruz.
Videodayız. Burak Tok.
Bravo. Bu arada bir dur ya.
Hadi başla ya.
Ya ben uyuyorum Allah aşkına.
Bence abi Albay var.
Ben istiyorum.
Çünkü zaten hatta abi bunun açıklamasını bile bu Albay Ruffs oyuna gelebilir diye. Ben de bu Albay Ruffs
Ve saat arkadaşlar 19 oldu.
şu an başlamalı aslında.
Bakın bakın. Burada bile şey gösteriyordu. Meow. Ancak
Evet. Baksana hatta kedi kulakları, kedi elleri.
sonra bir de şeyi de gösteriyordu. Aha.
Başladı.
Arkadaşlar son 3 dakika.
Abi.
Abi 2 dakika hatta.
Abi.
3 dakika.
Arkadaşlar çok merak
Anne bu artık ya.
Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar geliyor.
Hadi hadi.
Arkadaşlar son 2 dakika 44 saniye.
Arkadaşlar bu 50.000 like.
40, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34.
Hadi hadi. Göndermeler gelsin. Abi.
Sen sus. Arkadaşlar bu arada gelen karakter ne olacak? Sesi açacağım vardı arkadaşlar birazdan başladığında.
Çok arkadaşlar siz.
Ne oldu lan?
Aha kedi orada da bir şey Nani mi ne gösterdi?
Burada bile kedi gösteriyor.
Dur sen de.
Neden karakter kedi oldu?
Kedi galiba.
Arkadaşlar bakın.
Bir bakın. Şurada bile kedi olduğunu gösterdi.
Yani.
Meow bile yazdı ama değiştirdi. Supercell trolledi lan. Galiba.
Ben hile bassın seni.
Galiba birazdan yine gösterebilir.
Ben hesabımın birinde 5000 olmaya çalışıyordum. 4700 falan oldu.
Arkadaşlar ben hep bunu merak ettim.
Tam 612 bin 606.
O kedi.
Ya tamam
O
İçinde bile kedi var.
ya.
yine
Ya tamam. Varlığın mekanı gel. 612.606 kullanıcı izliyor şu an ve 528.000 like.
bir dakika kaldı.
Abi sen abone buna.
Hayır yok ya, ben abone olmuyorum aga.
Bakın ben çok iyi göremiyorum ya. Bak.
Oradaki de kedi.
Hayır ya, Nani gibi. Nani gibi gördüm ben.
Bakalım bir dakika.
Bu zaten Spike.
Şurada şu bıçaklarla Daryl'dır. Ama bak içine kedi çıkıyor.
Ya tamam, olamaz mı? Ya tamam.
Şurada da kedi var.
Arkadaşlar son 1 dakika 20 saniye.
Arkadaşlar çok meraklıyım. Ama abi bak.
Kedi karakteri yok. Kedi karaktere bak lan.
Oralarda bile al lan bu.
Kedi karakter uzaylı çıktı.
Oha oha.
Kedi uzaylı olmasın.
Son 1 dakika arkadaşlar.
Abi ben bu kadar oynamam. Kedi uzaylı olmasın bu.
Kardeşim
Abi de buraya bakacağım ya.
şu an şuna bakmalıyız. Kedi.
Mania bak.
50 saniye.
Arkadaşlar.
10 saniye kala geri sayıma başlayacağız. Ve siz.
Arkadaşlar çünkü dünya patlayacak.
<laughs>
Öyle yaparlar ya.
Arkadaşlar ben küçük bir patlayabilirsin. Arkadaşlar büyük ihtimal şu anda bunu 100 bin
Ben bunu yazdın ama.
Arkadaşlar 2 dakika 47 kişi, 700 bin kişi izliyor.
kişi izliyordur.
2 dakika 47 saniyelikmiş galiba. 30 saniye.
Allah.
Allahu Ekber.
Allah'ım yarabbim ya. 25, 24, 23, 22, 21, 20. Dur. Onu kala sesi açacağım arkadaşlar. Herkesin bilgisi olsun. Herkes bilsin.
Abi. Tam açmaya başladım.
Nasıl bir Brawl Talk'u bekliyoruz görelim.
Hello and welcome to Brawl Talk and to the first update of the year. Now, Ryan, what the heck are you doing?
Well, Danny, I'm so glad you asked, because in this update, we are going to space! Now suit up.
Not again.
Perfect. Are you ready?
5, 4, 3.
Here we go! Hello and welcome to Season 5, Space Cats.
And we are releasing our first cat brawler named Kit. Uh-oh, it seems we got a replacement.
It seems that the new Brawler Kit has been replaced by...
Welcome to Season 5, Star Force. Colonel Ruffs is the colonel of the Star Force spaceship. He is a master strategist, our newest chromatic brawler, and a dog.
Now for Ruff's main attack, he shoots two parallel projectiles that when he hits a wall with
Arkadaşlar bu Rico.
Rico's, but it's different because it's two at the same time, so you can have like interesting results.
Ama çok
Colonel Ruffs is a support brawler, so for his super, he brings down a supply drop from space that can damage enemies when it lands and brings power up for your team.
And for the Star Force season skins, we have Derry One, you can see the name there, and Ronin Ruffs.
Also coming in the update, we have new Lunar New Year skins and their space theme.
They are Space Hawk Bull, Navigator Colette, and Dark Lord Spike.
Keep an eye out because 2019's Lunar New Year skins are available for the last time.
And we are also getting a new Star Point skin, which is Dark Side Carl.
Also coming on Valentine's Day, we have a skin called Smooth Lou. Championship Challenge is back. The first one is coming to you in February.
And if you pass this first stage, you can continue playing the championship through the game. And we are also getting 8 new gadgets.
We'll be releasing 2 gadgets per week, and you'll be able to vote on which ones come first on our social media channels.
And 6 animated pins.
And Lunar New Year pins. That's our first update of 2021. Be sure to subscribe to catch all the news coming.
And we see each other again in March, or sooner. Or in March. <laughs> Mr. P, Poco, Frank, Jean, Nani, Tara, Tick. Okay. We are also getting 8 new gadgets for Mr. P, Poco, Frank, Nani, Tara, Tick. Oh, I forgot.
Arkadaşlar inanılmaz bir güncelleme geldi be.
O borcunuzun ya.
Aga gerçekten inanılmaz bir güncelleme.
Aga bile.
Aga ben böyle bir şey görmedim ya.
Oklar mı? Aga tamam da ultisi
Üçte veriyor galiba. Arkadaşlar
Üstüne meteor düşüyor.
bilmiyorum, gerçekten iyi bir güncelleme.
Arkadaşlar.